Zekeriya Say, CHP'nin gizli seçilmişi Vahap. 17-25 Aralık ihanet sürecinde FETÖ'den gelen her tapeyi teyit etme ihtiyacı hissetmeden anında partisinin haftalık grup toplantısında tüm Türkiye'yi izleten Kemal Kılıçdaroğlu, geride bıraktığımız Kasım ayında şimdilerde CHP ile kanka olan kararcılara yaptığı açıklamada iktidar bürokratlarından yağmur gibi yolsuzluk belgeleri aktığını, fakat bunları alıp hemen kamuoyu önüne çıkmak yerine bu belgeleri doğrulattıklarını ifade etmişti. Kemal Bey aradan geçen 2 aylık zaman diliminde yalnızca bir adet belgeyi doğrulatmış olacak ki, geçtiğimiz günlerde katıldığı bir TV programında elinde belge olduğunu iddia ederek Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu'nu İBB Genel Sekreter Yardımcısı olduğu dönemde yolsuzluk yapmakla suçladı. Bu iftira üzerine canlı yayına bağlanan Bakan Karaismailoğlu ise Genel Sekreter Yardımcısı tutanak mı tutar diye sorduktan sonra Kemal Bey'in belge diye salladığı şeyin aslında uyduruk bir kağıt parçası olduğunu söyleyerek Kılıçdaroğlu'nu boşa çıkardı. Hasılı kendilerine belge yağdığını iddia eden Kılıçdaroğlu bu konuşmanın üzerinden geçen 68 günlük süre zarfında sadece bir belge gösterebildi, o da uyduruk çıktı. İşte o günlerde bu fakir de bir yazı kaleme alarak benzer şekilde Akit'e belge yağdığını yazmıştı. Mezkur yazıdan sonra belge akışı daha da hızlandı. Artık tasnif ettiğimiz belgeler yayınladıklarımızı kat be kat aşmış durumda. Üstelik bu belgeler bize okyanus ötesinden veya Pensilvanya'dan değil, bizatihi CHP'li yöneticilerin altında inim inim inleyen ya da yaşanan talana artık tahammülü kalmayan vatansever CHP'lilerden geliyor. Gelen belgeler arasında ballı ihalelerden tutun da yandaş kadrolaşmaya, parti teşkilatı içerisinde yaşanan tacizlere ve alkol rezaletlerine kadar deyim yerindeyse yok yok. Garajda yatan araçların yakıtmatik kartlarını kullanarak akaryakıt vurgunu yapan hırsız personellerden tutun da baldızlarını genel müdür yardımcısı atayana ya da belediyeye ödenecek eğlence vergilerini makbuzsuz olarak tahsil ederek cebe atan açgözlü CHP'li yandaşlara kadar. CHP'de yaşanan her neviden rezaletin belgesi sel gibi akıyor. Fırsat buldukça bunları yazacağımdan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Son günlerde belge akışında fark atan kent, harita cahili Kılıçdaroğlu'nun incisi Mersin oldu. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı CHP'li Vahap Seçer'in yaptığı Mersin'den o kadar çok belge yağıyor ki inanın artık hızına yetişemiyorum.
6 Ocak'ta CHP'den Özgür Basın Dansözlüğü başlığıyla duyurduğumuz ve yılbaşı gecesinde katıldığı ultra lüks oteldeki eğlencede dansöz oynattığı görüntüleri yayımladığı gerekçesiyle yerel gazeteci Şeref Tugay'ın evine bir ricasıyla gece yarısı örgüt hücresine operasyon yapılıyormuş gibi bir düzine polis memurunu gönderen CHP'li müdür Mehmet Ünal Erdal'ın isminin karıştığı rezalet. 8 Ocak'taki CHP'deki vurgun haritaya uzandı başlıklı, Mersin'in nüfusu 1.868.757 kişi olduğu ve pandemi nedeniyle bırakın turisti sokağa bile çıkılmadığı bir dönemde 7.200.000 adet il haritasının alındığı 5.296.393 TL'lik baskı ve cilt ihalesi haberi. 11 Ocak'ta 20.000 çanta için 2.612.000 TL fatura ödendiği halde yalnızca 16.000 adedin dağıtıldığı, aradaki 4.000 çantanın akıbetinin ise meçhul olduğunu ifşa eden CHP'li belediye çantayla götürmüş haberimizin belgeleri bizzat CHP'nin bitmek bilmeyen yolsuzluklarına isyan eden kardeşlerimiz tarafından gönderildi. Bunlar fırsat bulup yazabildiklerimiz, bir de henüz yazamadıklarımız var. Tabii bu belgeler akmaya başlayınca bir şeyi fark ettim. Aziz İstanbul'u 25 yıl geriye götürdüğü halde Ekrem İmamoğlu'nu sürekli en başarılı belediye başkanı gösteren, İBB'den maaşı şirketlerin anketlerinde ilk 5'e giren, emrindeki personel ultra lüks otellerde dansöz oynatıp çıplak kadın gerdanına para sıkıştırırken, kendisi eşiyle birlikte belediyenin düzenlediği mütevazı sokak partileriyle yeni yıla giren Vahap Seçer hakkında hiçbir şey bilmediğimi anladım. Meğer CHP'li Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer alelade biri değil, bildiğiniz soyadıyla müsemma seçilmiş kişiymiş. Gösteriş için dar gelirli vatandaşlara bedava soğan patates dağıtan CHP'li Seçer, Karanlık Oda TV'nin sahibi Soner Yalçın'ın kaleme aldığı Gizli Seçilmişler kitabında yazılana göre GDO'lu ürünlerin Türkiye'ye girmesi için milletvekilliği döneminde rol almış. 2019 Nisan ayında ABD'ye giden ve tüm masrafları GDO'lu tohum üreticisi Monsanto tarafından karşılanan CHP'li Vahap Seçer, 6 Ekim'de Türkiye'de GDO'ların ticaretine izin vermek için çıkarılan yönetmelikte pay sahibi olmuş. Bu gayretin karşılığında da bayiliği kapmış. Sadece bununla kalsa iyi. Mersin'deki Latin İtalyan Katolik Kilisesi'ne giderek dinler arası Noel kutlamasına katılan, Hristiyan bayramı olan Noel'de belediye meclis üyelerine ve ilçe belediye başkanlarına hediye alarak kolilerle şarap ve çerez gönderen, Haydut Devleti İsrail'in Gazze şeridine yönelik başlattığı dökme kurşun operasyonuna rağmen Nesrin Baytok'la birlikte Türk-İsrail Dostluk Grubu'ndan istifa etmemekte direnen 5 CHP'li vekil arasında yer alan Seçer, gözden kaçan yığınla skandala imza atmış.
Mesela CHP'li Seçer'in avukat kanununa göre kınama cezası gerektirdiği halde sözde tarafsız bir avukat olan Adana Baro Başkanı Semih Gökayaz'ı emrindeki belediyede danışman olarak çalıştırdığını biliyor muydunuz? Hilal Kaplan. Yürü be demokrat dede. CHP trollerinin Kılıçdaroğlu'na layık gördüğü son lakap bu. Gandhi Kemal'den daha inandırıcı olduğu kesin. En azından dede kısmı kesinlikle doğru. Ancak demokratlığı oldukça tartışmalı. Zira çok partili demokrasiye geçmemizden itibaren ki Türk siyasi tarihinde parti içi lider sultası kurma manasında Kılıçdaroğlu'ndan daha maharetli bir lider zor buluruz. AK Parti'ye karşı 2 halk oylaması, 4 genel seçim, 2 yerel seçim ve 2 cumhurbaşkanlığı seçimi olmak üzere toplamda 10 seçim kaybedip hala genel başkan koltuğunda oturmasını, CHP Genel Merkezi'nde oynadığı Bizans oyunlarına borçlu olduğunu kendisi de bal gibi biliyor. Kendi listesini kendisi oluşturup zaman zaman gerektiğinde kongre ve kurultay ertelettiği de malum. Hatta CHP'li üyelerin tehditle yola getirildiği bile yine CHP'lilerce söylenmişti. Ayrıca halkın seçtiği ilk Cumhurbaşkanlığı her fırsatta aşağılaması, milletin evine saray diye hitap etmesi de demokrasi olan hıncının bir tezahürü olsa gerek. Ancak demokrat dedenin son önerisini dedelerimiz bile düşünemezdi sanırım. Şöyle demiş, çalışır veya çalışamaz, çalışan asgari ücretin altındaysa asgari ücrete tamamlanacak, geliri yoksa asgari ücret kadar gelir ödenecek. Bu durumda kim neden asgari ücretle çalışsın ya da çalışanın verdiği vergiyle çalışmayanı doyurmanın haklılığı gibi sorular ortaya çıkıyor ki sormak nafile. Zira SGK'yı batıran müflis genel müdüre ekonomi sorarsanız herkese benden iki anahtar diye bol kepçe sallayan politikacıları bile böyle mumla ararsınız. O altı gazeteci kim? İfadesinde Metin Gürcan yakın ilişkide olduğu ve bilgi aldığı 6 gazeteciden bahsetmiş. Şöyle diyor, medya görünürlüğüm sebebiyle geniş bir gazeteci grubu dostluğum var. Özellikle dış politika gazeteciliği alanında Türkiye'nin tanınmış isimlerinden olan nokta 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 gibi gazetecilerle zaman zaman görüşürüm. İddianamede gazetecilerin isimleri 3 noktayla gizlenmiş ama aradaki virgüllerden 6 gazetecinin Gürcan'la yakın irtibatı olduğu anlaşılıyor. Acaba kamuoyunun bu gazetecileri bilme hakkı yok mu? Ya da onlar içinden takibe takılan var da sırası gelmediği için mi açıklanmıyor, doğrusu merak ettim. Babacan Gürcan'a sahip çıkmayı sürdürecek mi?
Babacan'ın partisinin kurucular kurulu üyesi olan Metin Gürcan, 2 ay önce siyasi casusluk suçlamasıyla tutuklanmıştı. Babacan Gürcan'a üst perdeden sahip çıkmış, bu girişimler DEVA kadrolarını yıldıramaz, hukuki desteğimizle Gürcan'ın yanında olacağız demişti. Gürcan hakkında hazırlanan iddianamenin detaylarına göre MİT'in bir yıldır takip ettiği Gürcan'ın İtalya ve İspanya istihbarat servislerine para karşılığı bilgi sattığı tespit edilmiş. Bu kişilerle AVM otoparkları dahil kuytuda görüşen Gürcan, istihbarat elemanı olduklarını bilmediğini söylemesine rağmen şahsi bilgisayarında ele geçirilen bir konferans davetinde söz konusu İspanyol'un isminin karşısında İspanya İstihbarat Genel Sekreter Temsilcisi yazdığı tespit edilmiş. Görüşmelerin içeriğine dair detaylı bilgiler de iddianamede mevcut. Merak ediyorum, tüm bu deliller söz konusuyken Babacan partisinin kurucusu Gürcan'a sahip çıkmayı sürdürecek mi? Hilal Kaplan.